Fakir Chelsea burada kalsın. Zengin Chelsea'yi alayım. Aa arkadaşlar zengin Chelsea'yi aldı Ada. Ya versem ne olur? Ya Ada ver. Bu benim zengin Barbie evim olacak. Aa nereye koyuyorsun?
En kötü yerine
Ada kırılır oradan, düşer de kırılır.
Peki Barbie.
Ada. Ada zengin Barbie fakir Barbie oynayalım mı?
Olur.
Senin zengin oyuncakların olsun, benim fakir oyuncaklarım olsun.
Olur.
Hadi gel bakalım, acaba hangimizin evi daha güzel olacak?
Ve Barbie'm hazır.
Ada, ay senin Barbie'n çok güzel, çok havalı, çok zengin. O zaman ben de bir tane fakir Barbie bulayım. O halde kıyafetleri eski püskü bir Barbie olması lazım. Hangi Barbie, hangi Barbie? Ay bak bu olur. Gördüğümüz saçları falan çok dağınık, bakımsız, kuaföre bile gitmemiş. Bu fakir Barbie. Ada sen zengin Barbie'sin ya. Senin evin hangisi olacak? Hangisi senin evin?
Bu.
Ay arkadaşlar, Adanın Barbie'sinin evi çok zengin.
Seninki bu olsaydı daha iyi olurdu.
Bu mu olsun?
Evet.
Tamam, bu fakir Barbie oluyormuş arkadaşlar. Fakir Barbie'm bu.
Çünkü çok güzel.
O zaman bunu sepete atıyoruz. Bu Adanın zengin Barbie evi. Ada, zengin evini nereye yerleştireceksin? Şu köşeye koy, şu tarafa doğru götür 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 götür.
Buraya.
Haydi bakalım. Dikkat et. Ay çok güzel. Siz çok şanslısınız. Sıra benim fakir Barbie evimde.
Tamam.
Fakir Barbie evim, fakir Barbie evim. Ay benim fakir Barbie evimde bu olsun. Kırık çıkık hiçbir şey yok. Hiç eşyamız yok ya. Dur ama ben bunu çok güzel bir eve çeviririm şimdi. Zengin Barbie'nin evine benim fakir Barbie'm komşu oldu. E bu Barbie evlerinin havuzunda olması lazım.
Değiş tokuş yapıyorum.
Ada havuz lazım bize. Senin havuzun nerede?
İşte benim zengin havuzum.
Ay çok güzelmiş ya ama benim havuzum yok. Hadi Barbie'nin havuzunu da al gel. İşte benim Barbie'm de burada. Ada sağ olsun bir etek giydirdi. Ayakkabılarımızın da biri farklı biri farklı.
Aslında değiş tokuş yapmıştık.
Ay fakiriz ya, ayakkabılarımızın bile biri farklı biri farklı arkadaşlar. Hadi havuzunu getir bakalım. Getir getir getir. Çabuk hemen evini yerleştir.
Ne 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 ne.
Ay bak bak bana gıcıklık veriyor.
Ve sığmaz Barbie o eve.
Ay sen şimdi görürsün, ben Barbie'yi böyle oturttururum ama dur şimdi, Adanın zengin havuzu varsa ben de kendime havuz ayarlamalıyım. İşte bu. Benim de fakir havuzum bu. Birazdan içerisine su dolduracağım.
Fakir havuz.
Ay bize araç da lazım. Ada senin Barbie'nin çok havalı teknesi varmış.
Benim Barbie'm de bu.
Çok güzel. Bakar mısın? Ama bana da bir araç lazım ya. Bu senin Barbie'nin aracı olsun.
Tamam.
Ay bana da fakir bir araç olsun. Camı kırılmış, emniyet kemeri kopmuş, kazalı bir araç. Ne yapalım, ben de bununla idare ederim ya, olsun. Ama önemli olan şu havuzu ve evi ayarlamak. Hadi bakalım, sen kendi evini tasarlıyorsun. Ben de kendi evimi tasarlıyorum. Belki de Barbie çok güzel bir ev yaparım da hiç belli olmaz.
Aa, aklıma bir...
Ay ama burada bazı oyuncaklar eksik Ada.
Aa!
Aa nereye koştun gittin? Ada nereye gidiyorsun?
Anne kız ne getiriyorsun öyle Ada? Ay eşyalar burada, Barbie eşyaları. İnanmıyorum. Eşyalar buradan. Ada ya niye oraya döktün? Ada keşke yakınımıza getirseydin. Alırdık kamyonetten. Tüh neyse buradan eşya seçmek zorundayız şimdi Ada.
Bak güzel bir Barbie buldum.
Ay çok güzel şeyler var. Ay ben buradan şöyle televizyon falan alsam kendime evimi güzelleştirebilirim. Şuradan merdiven alayım, yatak alayım, şu koltukları alayım. Bence çok güzel bir ev yapacağım ben Ada kendime. Allah! <laughs> Arkadaşlar ben eşyalarımı aldım. Hemen yerleştirip çok güzel bir ev yapacağım.
Ben de anahtarı.
Ada sen görürsün.
Oo.
Aa işte burada eşyaların evin devamı. Dur bakalım. Şu değil miydi ya?
Ben sana daha güzel bir ev yapacağım bence.
İşte buydu arkadaşlar.
Bak sen bir yavru köpeğim var hem de kocaman bir köpeğim var.
Benim evimin üst katı.
Sizin evinize saldırsın.
Ay ben de köpek bulurum. Ya biz aa, evimize saldırtırıyor. Ya evimize niye saldırıyor köpek durduk yere şimdi? Ay dur bir saniye ya, şu çatıyı falan yapmadım ben. Bunun direği falan olacak arkadaşlar. Ada bunun direği nerede bu evin? Ay direği yok, eyvah eyvah. Neyse başka bir eşya falan mı yerleştirsem? Dur şimdi ben hepsini buradan bulacağım. Aa bu benim Barbie evimin kaydırağı. Ay fakirim ya. Öf çok kötü oldu her şey sanki. Neyse yatak odamı böyle yerleştiririm. Sonra televizyonumu da şöyle yerleştiririm. İşte televizyon yanına da şöyle eski koltukları yerleştiririm. Hmm.
Hem de bizim iki katlı odamız var bak.
Üst kata başka ne yapabilirim ya? Ay arkadaşlar Ada beni resmen kışkırtıyor.
Bir yatak üst katta, bir yatak da aşağıda.
Ay çok güzel, gerçekten çok canım çekti. Ama olsun arkadaşlar, ben bu evi çok güzelleştireceğim. Ada sen görürsün. Önce buraları tamir etmekten başlıyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle bir takarsam. İşte böyle. Sonra şurada bir kaydırak var.
Oh, deniz kızına bak.
Bir dakika, ben bu kaydırağı kullanabilirim şöyle. Havuzum olmasa da böyle havuzun içerisinde kaydırtırabilirim bebekleri. Bir saniye. Burada mutfak eşyaları falan da var. Ee, banyo var. Klozet var. Heh, şuraya klozet koyarım. Ya Ada sen kendi evinle ilgilenir misin? Benim fakir Barbie evime karışma.
Bak düzelttim. Bu aşağıdaydı.
Ay gerçekten şimdi çok güzel oldu böyle. Ada aferin kız, çak sana. Tamam şimdi şuralara bir koltuk sandalye koysam.
Hey, bunlar benim sandalyem.
Ay bunlar zengin Barbie'nin sandalyeleri. Ee, bana fakir sandalyeler lazım. Neyse ben de şu minik masayla idare ederim. En azından evimin terası var.
Al bakalım bu da senin.
Yok yok ben kendim hazırlayacağım hepsini. Dur şimdi.
Şaka yaptım.
Aa, ne kadar güzel bir şezlong. Şöyle havuzun kenarına koysam çok güzel olur. Bakalım burada başka ne varmış. Arkadaşlar işime yarayacak bir şeyler. İşte sandalye. İşte klozet. Başka. Şu sandalye ve klozet.
Sana
Dur bu klozet. Aa, Ada bu senin evinin klozeti. Arkadaşlar Ada hala çok güzel eşyalar getirmeye devam ediyor ya. Ben de eski eşyaları yerleştirip duruyorum.
Oh, banyo.
Dur şu sandalyeyi de. Ay Ada benim sandalyem çok eski. Ayağı kırılmış. Ya bana şöyle zengin bir sandalye versen ne güzel. Ödünç ver bari.
Ama başka sandalyem yok.
Arkadaşlar Ada hiçbir şey vermiyor.
Sadece elimde bu var.
Tüh ya. Ya bu koltuk koltuktan bende var. Koydum buraya koltuk ben. Dur bir saniye arkadaşlar buralarda. Heh, orta sehpa. Aa burada sandalye. İşte sehpası.
Senin için yatak örtüsü koydum ben.
Ve kırık sandalyenin ayağını buldum. Bunu böyle takarım şimdi. İşte yaptım. Sonunda sağlam bir sandalyem oldu benim de. Diğer sandalyeyi de böyle koyarsam. Ya onun da ayağı kırıkmış. Neyse birazdan o sandalyenin de ayağını bulurum. Şuraya bir ne koysam, şöyle bir takım sehpa koysam çok güzel olur.
Oo, bunun ayağını çıkarıp bunu takabilirsin de.
Buraya da şöyle bir sehpa koyarım. Ya Ada sen benim evime karışıyorsun hep ama. Sen kendi evini tasarlar mısın? Aa çok güzel bir şezlong. Arkadaşlar Ada fark etmeden acaba ben eski şezlongla yeni şezlongun yerini mi değiştirsem, bunu ben alsam ya.
Fark ettim.
Adaya da bunu veririm. Heh, Ada da onu alsın. <gasps> Arkadaşlar hemen fark etti, bakar mısınız?
Geldim. <laughs>
Kendi Barbie şezlongunu aldı. Sen çok fenasın var ya. En güzel ev benim olacak.
Bu benim. Hayır, en güzel ev benim.
Bakalım şuraya ne koysam. Ya banyosu falan yok mu bu evin başka ya? Aa, dur bir dakika, ben buradan çok güzel bir bahçe çit alanı oluştururum. Ne kadar güzel bir şeymiş bu çit. Arkadaşlar bu yeni galiba. Neyse bunu hemen ben oluşturuyorum şöyle. Ay çok güzel.
Ama boyu yetmez.
Olsun. Olsun, idare ederiz. Barbie'mi de şöyle havuza koyarım. Bir tane de şöyle şey bulsam, Chelsea falan bulsam çok güzel olur. Arkadaşlar Ada fark etmeden.
Ama ben eşyalarımı almalıyım.
Ya niye alıyorsun Barbie'nin kıyafetlerini?
Ee,
Arkadaşlar beni iyice fakirleştirdi ya. Görüyor musunuz Adanın yaptığını? Sen görürsün şimdi. Bir dakika ya. Daha güzel oyuncaklar vardır arkadaşlar. Ben şimdi daha güzel oyuncak arayacağım. Nerede nerede? İşte bu küvet. Küvet bana olur ya. Küvet kesin bana lazım olur.
o küvet çok küçük.
İşte Chelsea.
O küvet çok küçük.
Umarım zengin Chelsea ile fakir Chelsea fark etmez Ada. Böylece ben de fakir Chelsea yerine zengin Chelsea kullanırım.
Vay.
Fakir Chelsea burada kalsın. Zengin Chelsea'yi alayım. Aa arkadaşlar zengin Chelsea'yi aldı Ada.
Ya Ada ya, eteği çıktı bebeğin.
Ve
Ay çok güzelmiş. Onu bana ver Ada. Benim bahçemin olsun.
hayır, hayır, hayır.
Ya versem ne olur? Ya Ada ver. Bu benim zengin Barbie evim olacak.
<laughs>
Arkadaşlar ya. Her şeyi Ada aldı ya. İyi al, ne yaparsan. Ne yaparsan yap gıcık ya. Bir dakika bir dakika, şuraya da küveti koyarsak. Aa, bu küvet var ya, zengin evlerinin küveti gibi oldu. Çok güzel. Bence her şey güzel oldu. O zaman ben de şu zengin Chelsea'yi alayım ya. Minik Chelsea deniz kızını alayım. Burada böyle yüzsün.
Hey, o benim şansım.
Ya ne var, bir tane de benim olsun Ada ya. Öf ya, iyi tamam, ben de bu fakir Chelsea'yi alayım. Ne yapayım, şunun saçına başına bak ya Ada. Çok dağılmış bu ya.
Bunun da saçı başı dağılır.
Ama çok güzel, o çok havalı. Bu yeni ama o eski. Bak bu eski, bu yeni. Bak kararını ver, hangi Chelsea istiyorsun? İkisini olmaz, bir tanesi benim. Hmm, bu tekne de çok güzel. Şöyle benim evimin yanına doğru çeksem Ada bunu fark etmez bence. Aa, çok güzel oldu bence. Benim hem teknem hem de arabam varsa ben de zengin olurum o zaman. Ya ne oldu şimdi? Arkadaşlar fark etti Ada, bakar mısınız? Şunun hareketlerine bakar mısınız?
Hepsini görüyorum. Saklamam lazım.
Ya Ada ne var? Birazcık da benim evimde kalsaydı ya. Arkadaşlar ya. Öf.
En kötü yere koyacağım.
Aa, nereye koyuyorsun?
En kötü yerine koyacağım.
Ada kırılır oradan, düşer de kırılır. Kızım Barbie evine çatısına tekne koydu arkadaşlar.
İşte bu.
Ay, aa, havuzun üstüne tekne koydu arkadaşlar. Bu ne zenginlik böyle ya. Neyse tamam. Hazır mısın? Yaptın mı? Evini hazırladın mı? Güneşliği var. Ada yapma ya. Ya Ada, Ada ya. Niye böyle yapıyorsun? Ben de senin evini devireyim mi? Arkadaşlar ben de Adanın evini devireceğim. <laughs> Tamam tamam, karışmıyorum. Hadi hazırladıysan evi. Hadi bakalım.
Hazırlamadım.
Karşılaştıralım nasıl oldu. Arkadaşlar sizce Adanın zengin evi mi? Gerçekten çok güzel, bakar mısınız? Kaç katlı yatakları var.
Ama daha hiçbir şey yerleştirmemiştim ki.
Tamam yerleştir. Adanın zengin evi mi yoksa benim fakir Barbie evi mi daha güzel oldu? Bakın. Ben de bir şeyler yaptım ya, bence çok güzel oldu yani. Sonuçta kendi fikrim, kendi tasarımım.
Benim
Bence güzel oldu. Arkadaşlar benim evim güzel olduysa videomuzu beğenin.
çok güzel olmuş.
Adanın Adanın zengin evi çok güzel olduysa kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.
Bye bye.